Neden benim amaçsız olsan hakkındaki videolarım tutuyor ve diğer emek verdiğim videolar tutmuyor? Neyse, sakinim.
DJ İstanbul.
Aleyna Tilki'nin yeni şarkı çıkarmasıyla birlikte kendini komik sanan, böyle parodi yapan insanlar türemeye başladı. Yani parodilerine bakınca IQ seviyelerinin 3 haneli olduğunu bile düşünemiyorum hani.
Çaldım unimi.
Oo, dur orada, tamam, klibe bile razıyım ama bu hayır, hayır, hayır. Bunun parodi olduğunu biliyorum fakat hani parodi komik olur ve hani mizah içerir. Ama komik bir şey veya hani gerçekten eğlendirebilecek bir şey göremiyorum ve utanç verici.
Çaldığın o dürümü yerine koy lütfen. Eğer dürümcü abiden pek emin değilsen, aradığın etse en güzelinden, o zaman başka açılın Nusret'in kapısının önünden.
Arkadaş aldığın o dürümü yerine koy derken neden cinsel pipisini gösteriyor ve neden Nusret'in kapısının açının önünden bilmiyorum, söyleyemedim de niye onu diyorlar. Kafiyesi yok. Sırf ne bileyim olmamış hani, açıkçası saçma olmuş. Hani size şu an yaşadığım hissi nasıl anlatabilirim biliyor musunuz? Hani mesela böyle sizin istemediğiniz bir şey gördüğünüzde, daha doğrusu sizin hakkınızda böyle bir, hani sizin hakkınızda bir şey yayılır, böyle istemediğiniz, böyle utandığınız bir şey. Ve hani yanaklarınızda böyle bir sıkılaşma olur, ne bileyim, yanağınız bir garip olur, hani anlatabiliyor muyum o hissi? Böyle bir karıncalanır, garip olur. İşte bu videoları gördüğümde cidden o hissi yaşıyorum. Ama gerçekten hiçbir komik değil. Ayak lan oğlum, gülsene, ayak lan ayak.
Kalbini koy lütfen. Eğer eserimden.
Ya şimdi telif yiyeceğiz. Ben bunun sesini bir değiştirip öyle bir daha koyayım.
Yani bu tür videolara ne diyeceğimi gerçekten hiç bilemiyorum. Ama gerçekten izledikçe o anlattığım duyguyu yaşıyorum, hani şaka yapmıyorum. Bu arada bu akşam 5'te Twitch'te canlı yayınım var. Gmod Murder oynayacağız. Yani isterseniz gelebilirsiniz. Topluca da oynayabiliriz. Hani gelenleri alabilirim. Eğer Gmod'unuz varsa Murder atabiliriz hani. Haberiniz olsun istedim. Hem bunun duyurusunu yapmak istiyorum. Ve 1000 aboneye ulaştık hani. Çok teşekkür ediyorum hepinize. İyi ki varsınız. Sonraki videolarda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler.